Allah-u Zülcelal tövbeyi de bize nasip etmiş. Demek ki bize sevdiği için karşısına bizi tertemiz olarak götürecektir inşallah. Yalnız o karşımıza gelen olan imtihanlara karşı biraz dayanıklı olalım inşallah. Azdır. Hemen geçiyor, bitiyor, bitecek. Onun için biraz dayanıklı olalım. Allah'a şükür edelim daima. İbadetimizi, zikrimizi, taatimizi yapalım bizden geldiği kadar. İyi kişilerle beraber oturup kalkalım. İyi kişilerle beraber oturup kalktığımız zaman mutlaka onlardan iyi şeyleri öğreneceğiz. Onlarda bir manevi koku vardır. O kokudan biraz bize gelecektir. Nasıl zahiri kokucuların yanına gittiğin zaman onun kokusu sana geliyor ise, manevi bir koku vardır Allah'ın dostların yanında. Onlardan istifade ediyorsun. O kokulardan da sana da gelir. Kötü kişilerle oturup kalkmak da tam onun aksidir. Dikkat edin, tecrübe edin. Dünya ehlinin yanına gittiğiniz zaman daima dünya ile meşgul olduğu için ve konuştuğu için dünya muhabbeti senin kalbine de giriyor. Rakı içenlerle beraber oturup kalktığın zaman bir gün, iki gün, üç gün ben de bir yudum içeceğim diyeceksin. Bu şekilde iyi kişilerle, kötü kişilerle beraber meselesi böyledir. Mutlaka ne kadar iyi olursan ol, onun yanına gittiği zaman onun pis kokusu sana gelecektir. İyi kişilerin yanına gittiğin zaman da onun manevi kokusu, güzel bir koku sana gelir ve ondan istifade etmek suretiyle Allah'ın muhabbeti, Allahu Zülcelal'a karşı olan ibadet zikri hakkını yerine getirmek için bir manevi olarak güç gelir sana, nasip olur sana inşallah.